Merhaba arkadaşlar. Tabi yanınızda bir delikanlı olduğu zaman neyse fazla uzatmıyorum. Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Şimdi yanımda kuzenlerim var. Evet. Maça girdik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayanı silah sıkarım. Adresinizi verirseniz ama. Adresinizi vermek ister, istemezseniz karışma. Neyse, oyuna başladık. Şimdi yine giriyoruz bir ekran.
Arkadaşlar onu şakadan dedi. Onu şakadan dedi.
Evet arkadaşlar, başladık oyuna bakalım. Bir girmedi ya. Heh, giriyor sanırım. Arkadaşlar de çok değişik adamlar var.
Değişik.
Değişik. Bakın şimdi. Bekliyoruz. Beklediğimizden daha çok bekliyoruz. Çünkü beklediğimizden daha çok beklersek beklediğimizden daha çok beklemiş oluruz. üç, iki, bir, sıfır. Daha başladık arkadaşlar. Belki biraz atlar. Belki. O da atladığımız zaman. Bakalım. Güzel bir bölge gördüğümüzde atlayacağız. Bekliyoruz. Aha, atladık arkadaşlar. Burası güzel bir bölge. Arkadaşlar taktiğimi sakın unutmayın. Paraşütü kendileri açacaklar. Paraşütü kendileri açacaklar ki siz daha hızlı yere inin. Çünkü paraşütü siz açtığınızda erken açıyor. Şu deliğin içine girmeyi deneyeceğim. Giremedim. Dönmeme gerek yok. Sadece ben istediğim için dönüyorum. Neyse. Oo arkadaşlar direkt güzel ekipmanlar cepte.
Evet ya.
Harika bir şov yapacağız. Uy, level bir çok fazla. Oo, zengin. Zengin adam varmış burada.
E, tabii ki de.
Uy, çadıra bak, çadır çadır değil, silah soyulmamış silahlar deposu.
Arkadaşlar şimdi gidip adam kill yapacağız. Adam kill. Arkadaşlar adam paraşütteyken öldü. Yazık bari daha dünyaya gelmemiştim diyecek. Yazık oldu ama. Ne yapalım? Dünya böyle acımasız işte.
Şimdi tüfek geliyor.
Arkadaşlar üç, birisi konuşuyor, birisi az konuşuyor, diğerisi hiç konuşmuyor resmen.
Evet ya.
Konuşma sen ya, bana ne?
Bana.
Vallahi.
Bana. Tamam ben sustum.
Arkadaşlar bakıyoruz. Aa geber, geber gerizekalı. Ya ben sizin küçülen güvenli bölgenizde ne yapayım?
Sevişelim.
Tövbe tövbe evladım. Arkadaşlar çok gizli bir taktik buldum. Ve taktiğimizin adı çok gizli bir taktik. Oy. Hadi vuralım adama. Çünkü adama vurmak sevaptır. O sırada iman. Kafir evlat. Arkadaşlar.
Bilmedin sen de dayı.
Sonunda konuştu. Arkadaşlar. Bu
Dayı.
dayı bir ayı oldu. Arkadaşlar bir bakıyoruz. Yani içimden küfür etmiyorum da değil. Uy fena atladım. Çok fena. Arkadaşlar bir şerefsiz bir şerefsiz gibi vuruyor. Oksijen. Lok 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 lok. Arkadaşlar bir kere oyunu iki x canla bitirmiştim. Ama oyunu bitirişim kısa sürdü. O çünkü oyunun kendisi uzun sürüyor. Dediğim çok mantıklı. Adam dibimize girdi ya. Bu ne kardeş? Pembe pembe yapıyoruz, pembe pembe. Bir bomba atarız ölürsünüz ha.
Arkadaşlar neye girdi bilmiyorum. O yüzden.
Öldüğümüz için ya.
Arkadaşlar benden daha çok şey biliyorum. Halbuki ben ondan daha az oynuyorum. Neyse. Hadi adamı öldürelim. Adam ölsene. Tamam lan garip. Küfür etti. Arkadaşlar başlıyor. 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 E şimdi ne oldu kardeşim? Ben sizin yapacağınız işe yapacağınız işlerim ha. Tamam mı? Çünkü sizin yapacağınız iş ancak yapacağınız iştir. Ve bu lafımdan dolayı çabuk bana like at. Ve bir şey demiyor. Bir şey demiyor. Bir şey demedikçe. <laughs> Çünkü arkadaşlar yirmi, yirmi kişi kalmış, beş kişi gebertmiş bu adamcık. Adamcık cık cık cık. Neyse. Ulan elinde tavayla geziyorsun. Bırak lan bizi köpek. Arkadaşlar bu adam adamlığı adam sanıyor.
Ama halbuki kan.
Ama halbuki
He.
bu videoda fazla konuşmayacağız.
Niye?
Sesim kısıldı evladım. Pardon, sesim kısılmadı, şaka yaptım size. Hepinize birer şaka.
Başka yaptım.
Uy, adamın kafasına tekme. Kirli ayakkabımızı ye adam. Madam.
U U.
Diğer adı da
G G U U.
benim kocam.
Arkadaşlar ben on beş yaşındayım.
Arkadaşlar yalan söylüyor. İnanmayın ona. Uçak düşmesin çabuk al. Dalıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çatılarda güzel şeyler oluyor. O çatıya inmeye çalışacağım. Te ne lafımın üstünde kaldı. Bu sağlık. Yine level bir. Niye level iki yok kardeşim? Oy, zekiyiz biz. Bir adam koşuyor. Hem de çıplak. Çıplak koşma lan köpek. Köpek sandviç. Bir ölmedin sen de kardeşim. Ölsene. Keşke ben de bu adamlardan biri olsaydım. Her gün yüz kere ölüyorlar ve yine doğuyor. Ama ya boş verin ya, biraz susacağım ben. Birazcık izleyin. Ya yine mi burası ya? Ben burasını döveyim. Arkadaşlar bir arkadaş var orada. Zero. Gel toş. Bir git babana koş.
Ananı.
Arkadaşlar arka plandaki küfür seslerini duyuyorsanız yanılıyorsunuz. Onlar küfür sesi değil. Ee, bot sesi. Arkadaşlar biz öyle öyle öldük. Arkadaşlar üzgünüm. İçimden bir şeyler diyordum. Duymanızı istemem. Arkadaşlar biraz diğerleri de konuşma ihtimali yüzde sıfır. Arkadaşlar yavaştan bir gidelim biz. Bay bay.